Bazen dinlediğimiz, hatta ezbere bildiğimiz bir türkünün arkasında ne kadar büyük, ne kadar dokunaklı bir hikaye yatabileceğini hiç düşündünüz mü? İşte bugün o türkülerden birinin, Mağusa Limanı'nın yürek burkan ama bir o kadar da kahramanca hikayesine dalıyoruz. Mağusa Limanı, limandır liman. Beni öldüren de yoktur dini iman. Bu sözler eminim çoğumuza çok tanıdık geliyor, değil mi? Ama bu iki mısranın arkasındaki o acıyı, o isyanı gerçekten ne kadar biliyoruz? İşte asıl mesele bu. Evet, melodiyi belki mırıldanıyorsunuz ama o melodinin taşıdığı kahramanlığı, o trajediyi, o ölümsüz anıyı, işte asıl hikaye orada. Şimdi gelin hep birlikte o hikayenin peşine düşelim. Her şey Kıbrıs'ta, Mağusa'da başlıyor ve hikayemizin kahramanı Ali. Gözünüzde canlandırın. Kıbrıs'ın Mağusa Limanı. Orada alnının teriyle çalışan, genç, bileği kuvvetli bir adam. Adı Ali. Bir eşi var, bir de evladı. Yani aslında hepimiz gibi ailesi için didinen, yorulan ama onurlu bir liman işçisi. Ali her zamanki gibi iş çıkışı yorgunluğunu atmak için bir meyhaneye uğruyor. Ama o gün bir şeyler farklı. Orada saygısızca davranan, etrafı rahatsız eden yedi İngiliz sömürge askeriyle göz göze geliyor. Ve işte o an, her şeyin fitilini ateşleyen o an oluyor. Ve yüzleşme kaçınılmaz oluyor. İlk arbedede Ali o cüssesiyle, o gücüyle askerlere adeta dersini veriyor. Onları tek başına püskürtüyor. Ama bu iş burada bitmiyor. Ertesi gün aynı yedi asker bu kez ellerinde süngü takılı tüfeklerle geri dönüyor. Anlıyorsunuz değil mi? Bu artık bir kavga değil, bu bir ölüm kalım meselesi haline geliyor. Arkadaşları, dostları, kaç git Ali, canını kurtar diyorlar. Ama Ali'nin damarlarında öyle bir milliyetçi gurur var ki, hayır diyor, burası benim toprağım. Kaçması gereken ben değilim, bu işgalci askerler. İşte bu sözler onun kaderini mühürlüyor. Pusu kuruluyor ama Ali o son anında bile bir kahraman gibi dövüşüyor. İlk askeri tek bir yumrukla deviriyor. Ama yediye karşı bir ve ellerinde süngüler var. Diğer altısı maalesef Ali'nin üzerine çullanıyor ve onu defalarca süngülüyorlar. Ve o an, Ali'nin can çekişirken söylediği o sözler. İskeleden çıktım yan basa basa, Mağusa'ya vardım kan kusa kusa. Eşi yanına koştuğunda son nefesini verirken dökülüyor bu kelimeler ağzından. Bir ibret olsun diye limana sürüklenen bir kahramanın son feryadı. İşte bir kahraman böyle öldü. Ama hikayesi burada bitmedi. Tam tersine, asıl efsane o an doğuyordu. Bir trajedi. Nasıl oldu da bir halkın dilinde ölümsüz bir türküye dönüştü? Gelin şimdi ona bakalım. Şimdi türkü dediğimiz şey aslında nedir? Sadece bir melodi, bir şarkı mıdır? Hayır, çok daha fazlası. Bir türkü, bir toplumun adeta yaşayan hafızasıdır. En büyük acıların, en büyük sevinçlerin, kahramanlıkların sesle, sözle kayda geçtiği bir anı defteri gibidir.
Olay tam da böyle oluyor. Ali'nin son sözlerini duyanlar, eşinin o an yaktığı ağıtı. "Uyan alem uyan, uyanmaz oldun, yedi bıçak yarasına dayanmaz oldun" diye feryat edişini. Bütün bu acı, bu isyan o an orada bulunan herkesin kalbine işliyor. Ve bu sözler kulaktan kulağa yayılarak bir kahramanın trajik ölümünü anlatan halkın kendi türküsünü oluşturuyor. Ve bu türkünün hikayesi o limanda kalmıyor. Yıllar, on yıllar sonra bu acı dolu melodi, bambaşka bir kahramanın, gencecik bir hayatın son şarkısı olarak yeniden yankılanıyor. Şimdi hikayemizde zaman atlıyoruz ve Aybüke öğretmenle tanışıyoruz. Onlarca yıl sonra Mağusa Limanı türküsü hepimizin hafızasına bir kez daha ama bu sefer çok daha trajik bir şekilde kazınıyor. Bu kez sesin sahibi, idealist, hayat dolu bir müzik öğretmeni Şenay Aybüke Yalçın. bin dokuz yüz doksan dörtte Çorum'da doğuyor, hayalleri var, hedefleri var. iki bin on altıda Kozluk'a müzik öğretmeni olarak atanıyor. O heyecanı, o mutluluğu düşünebiliyor musunuz? Ama sadece bir yıl sonra. iki bin on yedide henüz yirmi iki yaşındayken hayatı ondan acımasızca koparılıyor. Ali gibi onun da hayatı bir anda zamansızca son buluyor. Tarih dokuz Haziran iki bin on yedi. Aybüke öğretmen öğrencilerine karnelerini dağıtmış, o tatlı telaş bitmiş. Arabasına biniyor ama o sırada yakındaki belediye başkanına yönelik bir P K K terör saldırısı gerçekleşiyor ve o saldırıdan seken kurşunlar maalesef Aybüke'nin arabasına isabet ediyor. O an orada hayalleriyle birlikte sonsuzluğa uğurlanıyor. Baktığınızda biri onurunu savunan güçlü bir liman işçisi, diğeri ise çocuklara gelecek aşılayan gencecik bir öğretmen. Birini sömürge askerleri katlediyor, diğerini teröristler. Ama özünde hikaye aynı, değil mi? Yarıda kalan bir hayat, umut dolu bir geleceğin çalınması. İşte bu türkü, bu iki farklı zamanda yaşayan iki kahramanın ortak kaderi, ortak ağıtı oluyor. Peki bütün bunlar neden önemli? Ali'nin hikayesi, Aybüke'nin hikayesi. Bu iki trajedinin aynı türküde buluşması bize ne anlatıyor? İşte burada müziğin, hafızanın ve şehadetin gücünü görüyoruz. Çünkü bir türkü, dediğimiz gibi sadece müzik değildir. O, bir milletin ruhunu nesilden nesile taşıyan bir köprüdür. Kahramanların hikayelerinin unutulmamasını, isimlerinin yaşamasını sağlayan ölümsüz bir mirastır. Peki, şimdi size soruyorum. Sizin bildiğiniz, sizin yörenizin, sizin ailenizin hikayelerini taşıyan türküler hangileri? Bir düşünün. Çünkü her melodinin ardında unutulmaması gereken bir kahraman, bir anı, bir ruh yatar.